Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni yılın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yeni yılın ilk videosu derken yanlış anlamayın. Kanalımızın içerisindeki yeni yılın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ChatGPT ile Bard'ı karşılaştırıyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar ChatGPT uzun zamandır e, hizmetimizde çalışıyor. Bard ise arkadaşlar çıkalı yaklaşık sanırım bir ay oldu. Hala da geliştirme aşamasında zaten. Bugün bu iki yapay zekayı karşılaştıracağız. Bakalım hangisi bizim için daha iyi olacak. Bard'ı bayağı reklamlarını gördüm. Sosyal medyada bayağı hani reklamını çeken oldu. Şöyle ekranda göstermek istiyorum benim webcam'i. Şöyle birazcık şu tarafa alalım. Aynen, benim webcam'im burada dursa daha iyi olur. Şimdi öncelikle tek tek belli başlı konularımız var. Bu konuları ikisine de aynı şekilde yazacağım. Hangisinin cevabı daha iyiyse ona artı bir skor vereceğiz. Konular şu şekilde olacak. Biliyorsunuz yapay zekanın kullanım alanları nedir? İşte şöyle bir ödevim var, şurada hata alıyorum. Veya ne bileyim işte günlük kullanım alanlarında e, farklı farklı sorular soracağız. Öneriler isteyeceğiz. Bakalım hangisi daha iyi olacak. Öncelikle arkadaşlar isterseniz bilgisayar hakkında sorular soralım. Bu arada ben webcam'imi bir tık daha büyütmek istiyorum. Çünkü küçük gözükünce. Hatta ben webcam'i şöyle alayım. Size de kolaylık olsun. Aynen şu şekilde. Şimdi arkadaşlar başlayalım. İlk sorumuz şöyle olacak arkadaşlar. Bilgisayar hakkında kısa bir tanım isteyeceğim. Bakalım hangisi daha iyi olacak. Bilgisayar yazamadım. Hakkında kısa bir özet geçer misin? Aynı şekilde bunu kopyalayıp Bard'a da yapıştırıyorum. Aynı soruları soracağım. ChatGPT'ninkini gönderdim. Bakalım bize ne diyecek. Tabii. Bilgisayar veri işleme, depolama ve iletişim için kullanılan elektronik cihazlardır falan filan diyerek bize hangilerinden bahsetmiş? Donanımlarından biraz bahsetmiş özet bir şekilde. İşletim sistemlerini anlatmış. Bakıyorum. E, kullanım amaçlarını anlatmış. Güzel diyebiliriz. Şimdi bir de Bard'a aynısını soralım. Bakalım Bard bize ne cevap verecek. Bu arada size de gözüküyor mu? Şöyle bir küçültelim. Tamamdır. Evet. Oo, bak. Bard fotoğraflı anlatmış. Şimdi fotoğraf var diye de şey yapmayalım. Bir okuyalım. Öncelikle bilgisayarın e, çalışma amacını anlatmış. E, yine aynı şekilde bir, bir tık özetlemiş. Temel parçalarından bahsetmiş. Güzel. Hayatımızı kolaylaştıran, verimli hale getiren önemli araçlarından olduğu açıklanır demiş. Fakat hani böyle bakayım bir işletim sistemlerinden bahsetmemiş veya ne bileyim.
Ama yine bence arkadaşlar ben Bard daha iyi diye düşünüyorum. Bard'a skorumu veriyorum. Burada bir de Wikipedia linki vermiş. Wikipedia zaten uzun uzun anlatmış burada. Ama Wikipedia linki vermektense Wikipedia'daki bazı bilgileri özetleyip bunun altına yazabilirdi bence. Şimdi arkadaşlar sınırları bir tık daha üste çıkartıp bizden bir web sitesi yapmasını isteyeceğim. Ee, birazcık e, konular konusunda e, kanalın konseptine göre gidiyorum arkadaşlar. E, ne soralım? Bana H T M L ve C S S ile bir ne isteyelim arkadaşlar? Makale sitesi yapar mısın? Makale dediğim böyle teknoloji makaleleri olacak işte, ne bileyim Nvidia yeni ekran kartı serisini çıkardı gibisinden, alt-, altında da yazılar olacak falan filan. Ben öyle bir site istiyorum. Evet, ChatGPT bana, e, siteyi oluştururken aynı şekilde Bard'a da soralım. Bard biraz geç cevap veriyor ama verdiği cevaplar, yani ilk cevabı güzeldi. Evet, e, ChatGPT yazdı bile. O aynı şekilde Bard da yazdı. E, Bard şey yapmış, çıktısını falan da vermiş. Çıktısını göstermesi iyi olurdu ama şimdi bu kodları tek tek ben açayım arkadaşlar, sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an internet sitelerini görüyorsunuz. Ben webcam'imi kapatmak istiyorum. Hemen. Evet, şöyle iki siteyi de karşılaştırırım. Soldaki sitemiz ChatGPT'nin bize hazırlamış olduğu site. Sağ taraftaki ise Bard'ın bize hazırlamış olduğu site. Şimdi açık ara farkla zaten burada ChatGPT aldı ama biraz daha incelemek istiyorum. Mesela burada linkler çalışmıyor. Evet tabi bu bir şablon zaten. Aynı şekilde burada da direkt slash koyuyor, hashtag koyuyor pardon. Burada direkt zaten şablon yapmış ama burada açık ara biri bir tık daha böyle de bilgisayarın detaylarından bahsetmiş, konusunu vermiş. Ama, e, bu Bard'ın alacağı anlamına gelmiyor. Açık ara farklı ChatGPT alıyor ve skor bir bir oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey soracağım. Bilgisayarım açılmıyor, ne yapmalıyım diye soracağım. Bakalım ikisi nasıl cevaplar verecek. Bilgisayarım açılmıyor. Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Bunu kopyaladım aynı şekilde. Bard'a yapıştırdım. ChatGPT'ninkini gönderdim. Bard'ınkini de gönderdim. Bakalım, e, ne cevaplar verecek. Bard'ı bekleyeceğim. Aynı anda göstereceğim ikisinin de cevabını. Bard birazcık geç cevap veriyor. Aynen cevabımız geldi. ChatGPT hala yazıyor. Evet. ChatGPT demiş ki bağlantılarını kontrol et. Elektrik kablosu olur. Kabloları kontrol et demiş. Donanım sorunlarını kontrol et demiş. E, donanımlar, RAM'lerini, e, hard diskini, ekran kartını kontrol et demiş. Yumuşak sıfırlama. E, aynen. E, restart at. Reset at diyor. Belki düzelir diyor. Güvenli modda açma diyor. Başkan, başlangıç sorunları. Aynen. Yani altı tane bu şekilde başlık vermiş. Bakalım Bard ne demiş? Güç bağlantılarını kontrol edin. Aynı şekilde bağlantıları kontrol edin. Monitörü kontrol edin. Monitörünüz hani bağlanmadıysa belki ondan da olabilir demiş. Bilgisayarın sesini dinleyin. Ha, bip seslerini diyor.
E, donanımı kontrol edin diyor. Güvenli modda başlatın diyor. Yani neredeyse arkadaşlar ChatGPT'ye yakın şeyler söylemiş. Ama bana göre arkadaşlar e, burada fotoğrafıyla da göstermiş aslında. Evet, linkini de göstermiş. Tek tek anlatmış ama buna ne diyeceğimi bilemedim. Biraz düşünmem lazım. Yani bilgisayardan anlamayan bir kişi hani en azından Bard'ı anlayabilir. E, çünkü fotoğraflarıyla örnekliyor, detaylarını veriyor. ChatGPT de güzel vermiş fakat hani öyle detayına girmemiş. Ben Bard'dan yanayım burada. Evet, e, burada bir linçlenebilirim ama ben Bard'dan yanayım arkadaşlar. Skor iki bir. Evet arkadaşlar, şimdi ekran kartı önerisi isteyeceğim. Evet, ChatGPT ve Bard'dan bana bir ekran kartı önerir misin? Şimdi böyle dersem muhtemelen ne için kullanacaksın diye uzatacak. Bana oyun için bir ekran kartı önerir misin? Fiyatı çok pahalı olmasın diyeceğim. Aynı şekilde Bard'a da yapıştırıyorum. Bard'ınkini erkenden göndereyim. Aynen, ChatGPT ile gönderdim. Bakalım bize ne cevap verecekler. Cevaplarımız geldi arkadaşlar. Evet, birinci sırada bin altı yüz elli Super var. İkinci sırada R X beş bin beş yüz elli X T var. bin altı yüz altmış Super kendi ekran kartım ve R X beş bin altı yüz X T yöneltmiş. Şimdi aslında bunu bir tık daha detaylandırabiliriz. Çünkü eski nesil diye geçiyor artık bunlar bana göre. Tabii ben bin altı yüz altmış Super kullanıyorum. Artık o bile güncel oyunlarda yetmemeye başladı. Bana bütçemiz ne kadar olsun? yedi bin, yedi bin ile on iki bin T L arasında ekran kartı önerir misin diyeceğim. Önerir misin? Ama oyun için olsun. Evet, Türkçem biraz bozulmuş olabilir. Bard'ınkini de gönderelim. ChatGPT'yi de gönderelim. Bakalım ne diyecekler. Önerdikleri ekran kartları, evet, aynı ekran kartlar bin altı yüz ellidir. İşte R X beş bin beş yüz ellidir. Ee, bunları önermişler. Tabi bunlar da alınabilir. Ama ben güncel oyunlara bakıyorum arkadaşlar. O yüzden bunları geçiyorum. Evet. R T X üç bin altmış Ti. Bakalım Bard ne demiş? R X altı bin altı yüz yok. O da üç bin altmış demiş. Biri Ti demiş ama o arada fark var. R X altı bin yedi yüz X T demiş. Aynı şekilde bu da altı bin altı yüz demiş. Ve R T X üç bin yetmiş. Evet, e, aynı şeyleri önermişler. Detay olarak bakalım şöyle. R X altı bin yedi yüz X T yüksek çözünürlükte, yüksek ayarlarda oyun oynamak isteyen için güçlü bir seçenek olabilir falan filan. Aynı şekilde yüksek performans oyunlarda Ray Tracing'tir, fiyat performanstır diye burada, e, söylemiş. Fiyatını da burada bahsetmiş arkadaşlar. on bir bin lira olduğunu, on bin lira olduğunu. Aslında hani bana göre burada bence Bard aldı arkadaşlar. Skor üç bir oldu. Önerdikleri ekran kartları da fena kartlar değil ama ben Ee, <clears throat> ama ben ne ya, ben dört bin yetmiş bekliyorum diyeceğim de ben yedi bin ile on iki bin lira dedim abi. dört bin yetmiş ne Allah aşkına ya. Şimdi arkadaşlar resim çizmelerini isteyeceğim. Bakalım resim çizecekler mi? Bana bir bilgisayar odası resmi çizer misin? Çizer misin? Çizmesine gerek yok. Bana internetten de çıktı verebilir. Gönder abi, abi ikisini de. Aynen. Evet. ChatGPT resim çizemem dedi. Metin tabanlı bir platform dedi. Fakat e, bana Bard bir bilgisayar odasının çıktısını verdi farklı bir siteden. Yani, yani ama hani bu da yani internetten alıp veriyor. Ama ChatGPT onunla uğraşmayıp direkten e, farklı bir şey veriyor. Vermiyor hatta, öyle söyleyeyim. Ee, yani burada bana göre tabii yine Bard alıyor. dört bir oldu skor ama yani Bard'ın verdiği şey de iyi bir şey mi bilemem. Başka bir resim isteyelim. Başka bir resim istiyorum. Bakalım ne diyecek, ne verecek. Bu arada arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı unutmayın. iki bin yirmi dörtteki hedefim Allah nasip ederse iki bin aboneye ulaşmak. Ben iki bin yirmi üçte bin aboneye ulaşmak istedim. dokuz yüz dokuz abonede kaldım. Ee, en azından iki bin yirmi dört yılında iki bin aboneye ulaşmak benim ana hedefim. İnşallah bunu sizlerle beraber gerçekleştireceğiz. Düz bir resim verdi. Ya internetten alıp verdiği için bence ben bunu saymayacağım arkadaşlar. Skor hala üç bir. Devam ediyoruz. Son olarak kanalın konseptinden dışında kazandibi tarifi isteyeceğim. Bakalım ne diyecekler. Kazandibi tarifi verir misin? Hatta şöyle yapalım. Evde kazandibi tarifi verir misin? Evet, bakalım bize nasıl tarifler verecekler. Evet, son olarak kazandibi tarifini de araştırdık. Bakalım bize ne diyorlar. Öncelikle kazandibini lezzetli falan demiş ve bir litre süt. Aynı şekilde yedi su bardağı süt demiş. Aralarındaki fark bu şekilde. Toz şeker demiş, normal şeker demiş. Burada un istememiş. Unsuz kazandibi yapıyor. Ama burada un kullanıyor. Evet, ayrı. Ondan sonra burada tereyağı var. Ben burada tereyağı görmedim. Yani ara yani muhtemelen ikisini de yapsak tadı farklı olur. Yapılışını anlatmış burada. Ee, burada fotoğraflı anlatmış ama bu olmasa da olur. Kazandibinin resmi yani. Ne bekliyorsun? Öncelikle pişirin demiş. Muhallebi kıvamına gelince ocaktan alın demiş. Aynı şekilde kaynadıktan sonra bir kenarda bekletin demiş. Bu yani. <clears throat> Evet, ikisi de neredeyse aynı şekilde yapılışını anlatmış. Bunları uzun uzun okumayacağım. Sonra demiş, ipucu vermiş. Muhallebi pişirirken sürekli karıştırın demiş. Burada detaylarıyla vermiş. Evet. Kazandibi dilerseniz Antep fıstığı, Hindistan cevizidir falan filan demiş. Aynı şekilde bu da aynı şekilde söylemiş.
Yani burada bence yine Bard alıyor arkadaşlar ve skor dört bir oluyor. Ya zaten burada Bard'ın alması çok normal çünkü reklamlarda hani hep yemek tariflerinde kullanıyorlardı. Burada alması bana göre biraz normaldi ama ChatGPT de yine fena değil arkadaşlar. O da güzel bir şekilde anlatmış yapılışını. Evet, dilerseniz bu videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Yorumlarda, e, işte ikisine de şu soruyu sor gibisinden sorular yazarsanız bunun ikinci bir videosunu çekebilirim arkadaşlar. Bambaşka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.